Evet, devam edelim. Şimdi üçüncü şekilde bir stel, bu Til Barsip'ten çıkartılmış. Til Barsip höyüğünden. Bu Hamiyatas'ın bir steliymiş. Louvre Müzesi'nde muhafaza ediliyormuş. Bu eserin fotoğrafı ise M. Pierre Amiet'in izniyle bu kitaba alınarak iktibas edilmiştir diyor. Louvre'un kataloğuna göre AO 11501 sayılı envantere kayıtlıdır diyor. Dördüncü şekilde yine Til Barsip höyüğünden çıkartılmış bir stel, B steli diye isimlendirilmiş. Bu ise Ariyahina'nın oğlu. Onu betimliyormuş. Bu Halep Müzesi'ndeymiş. Bu fotoğraf ise J.D. Hawkins'in izniyle yayınlanmış. Geldik 5. şekile. Diyor ki bu 5. şekilde fotoğrafı sunulan bir siyah beyaz fotoğraf sunulmuş. Belli ki bu sahada çekilmiş bir fotoğraf. Karkamış'ta çekilmiş. Karkamış'taki surun Ölçüsü uzun kısmına bitişik bir kabartma heykeldir diyor. Bu ikinci Suhis'in yaptırdığı bir surdur diyor. Bu şeyde kabartmalı heykelde fırtına tanrısı ve tanrıçası betimlenmiştir diyor. Bu eser Ankara Müzesi'nde 104 numaralı envantere kayıtlıdır. Bu fotoğraf ise British Museum'un izniyle bu kitaba iktibas edilmiştir diyor. Altıncı şekil yine Karkamış'tan alınma. Oradaki Herald'ın suruna bitişik bir kabartma heykeldir diyor. Heykelin kompozisyonu şöyledir. Bir aslanı kesen iki tanrı betimlenmiştir diyor. Tabii bunların biz tanrı olduğunu nereden biliyoruz? Yani şimdi bunlar tanrı mıdır yoksa bir aslanı kesen iki alelade insan mıdır? Şimdi bu levhada yazmıyor böyle bir şey. Peki bunların ilahi varlıklar diye tasvir edildiğini biz nereden biliyoruz? Yani alelade iki insan da olabilir. Nitekim sağ elinde bir balta, sol eliyle kuyruğunu tutmuş. Sağ eliyle bir bıçakla bıçaklıyor. Şimdi bu alelade insanın yapacağı iş de olabilir bu. Bu Ankara'daymış eser. 9666 artı BM 117.909 sayılı envantere kayıtlıymış. Bu fotoğraf ise British Museum'un izniyle yayınlanmış.
Şimdi aslanın aslan olduğu belli de Tanrı'nın Tanrı olduğu <laughs> belli değil. Yani insan mı Tanrı mı o? Şimdi 6. şekli geçtik. 7. şekile geldik. Bu 7. şekilde Karkamış'tan çıkmış. Boğa biçimli bir kaidedir bu diyor. Taştan bir kaide. Bu fırtına tanrısı Katuvas'ın mabedinde bulunmuştur diyor. Bu eser Ankara'dadır. 10.103 sayılı envantere kayıtlıdır. Fotoğrafı ise telif hakkı British Museum'da olduğu için onların izniyle bu kitaba alınmıştır. Geldik 9. şekile. Önce 8. şekil. 8. şekilde yine Karkamış'tan çıkma bir buluntu. Ebadı fevkalade küçük bir nesne orada Steatite Fixis diyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Steatite Fixis. British Museum'daymış. British Museum'daki envanterindeki kodu BM 116123'müş ve bu fotoğraf British Museum'un izniyle iktibas edilerek bu kitaba alınmış. Şimdi 9. şekilin A'sı, B'si ve C'sini tasvir ediyor. Bunlar da Karkamış'tan çıkma eserlermiş. Ebadı nispeten büyük diğerine göre Steatite Fixis imiş bunlar. British Museum'da muhafaza ediliyormuş. BM herhalde British Museum oluyor. B British M Museum. BM 116122 sayılı envantere kayıtlıymış.
A'sı ve B'si burada sunulmuş. C'deki çizim ise bu kitabın yazarı tarafından çizilmiş. Rollout drawing diyor. Bu şöyle olabilir. Bunun dairevi kaidesinin yan alanına tasvir edilmiş. Her ne var ise bu açılmak suretiyle sanki bir hat üzerinde, bir çizginin üzerinde bu şekiller düzenlenerek sunulmuş. Rollout drawing. Geldik 10. Şeye, esere. Karkamış'tan çıkma bir buluntu. Herald'ın suruna bitişik vaziyette bulunan bir kabartmadır diyor. Ankara'dadır. 9668 sayılı envantere kayıtlıdır. Fotoğrafın telif hakkı ise British Museum'dadır. Onların izniyle alınmıştır kitabı diyor. Şimdi 11. şekilde yine Karkamış'tan çıkma bir buluntu. Bu yine kabartma bir levhadır diyor. Karkamış'taki Herald suruna bitişik vaziyette bulunmuştur. Ankara'dadır. 9665 sayılı envantere kayıtlıdır. British Museum'da bulunan telif hakkı olduğu için izin alınarak kitaba alınmıştır diyor. Buradaki kompozisyonda bir kahramanın hayvanlara karşı vaziyeti veya mücadelesi anlatılmaktadır diyor.
Peki bunun kahraman olduğunu nereden biliyoruz? Bu alelade bir insan ya da onların inancına göre ilah olarak betimlenmiş olamaz mı? Şimdi kahraman diyor. Nereden biliyoruz bizim kahraman olduğunu? Şimdi ilginçtir. Bu arkeolojide bir acayiplik var. İnsanlar, yani halktan kişiler, krallar, tanrılar ve kahramanlar gibi böyle bir acayip tasnif var. Peki hangisinin hangi durumda betimlenmiş olduğunu nereden biliyoruz? Şimdi pek çok medeniyet var, pek çok kültür var. Dolayısıyla pek çok kültürel sembolizma var. Şimdi her birine göre ayrı ayrı bunlar. Böyle bir tasnif olsa dahi. Şimdi bunları kesin olarak iddia etmek çok zor herhalde. Şimdi 12. şekile geldik. Burada yine Karkamış'tan çıkma bir kabartma. Bu kabartmalı heykel diyelim. Katuvas'ın sarayının kral kapısından alınmaymış. King's Gate of Katuvas. Ankara'daymış bulunduğu yer. Yani muhafaza edildiği yer. Karkamış'tan çıkmış. Ankara 141 envanter numarasıyla kayıtlıymış. Telif hakkı ise fotoğrafın British Museum'da olduğu için onların izni alınarak kitabı alınmıştır diyor. Bu levhanın kompozisyonunda çalgıcılar yahut müzisyenler betimlenmiştir diyor. Bir davul gibi bir şey var galiba orada. Def midir, davul mudur? Bir boru çalan bir kişi var. 4 kişilik bir orkestra gibi. İlginçtir bakınız. Bunların hepsinin kulağı yerinde. Şimdi 4 müzisyen ve 4 kulak var. Daha önceki heykellerde kulak bitimi var mıydı ben hatırlamıyorum. Fakat ilginçtir. Bunların belki de müzisyen olduklarını vurgulamak için bakın hepsinin kulakları bir hayli belirgin olarak burada betimlenmiş. Şimdi bunların müzisyen olduklarını hem o iki enstrümanın hem de kulaklarından anlayabiliriz. Çünkü pek çok kabartmada biz kulağı pek böyle seçemiyorduk. Ama burada onu vurgulamışlar bakın. Hepsinin kulağı yerinde.
15. şeye geldik. 15. şekilde fotoğrafı sunulan eser Karkamış'tan çıkmıştır diyor. Bu bir ilahenin kabartma halinde yapılmış başıdır diyor. Bir ihtimal diyor Kubaba yahut Kibele şeyi olabilir diyor. Kabartması olabilir diyor. Ama soru işareti konulduğuna göre demek ki tam bilinmiyor bu. Yani işte öyle bir kültün bir şeyidir. Tapım nesnesidir <laughs> diyemiyorlar demek ki, bilinmiyor. Çünkü soru işareti var orada. Ve diyor ki bu Karkamış'taki ikinci Suhis'in yaptırdığı surun uzun duvarından alınma bir kabartmadır. Ankara'da muhafaza edilmektedir. Ankara'da 103 numaralı envantere kayıtlıdır. Bu fotoğraf ise bu kitabın yazarının çektiği bir fotoğraftır diyor. 16. şekle geldik. Bu arada 13'te 14'ü atlamışız. 13'te önce onu tasvir edelim. 13'te diyor yine Karkamış'tan çıkma bir kabartma tarzında yapılmış heykel vardır. Bu heykelin kompozisyonunda bir aslanın boğayı haklarken ki vaziyeti betimlenmiştir. Bu kabartma eser diyor, Karkamış'taki sarayın dahili kısmından çıkartılmıştır. Ankara'da muhafaza edilmektedir. 9654 sayılı envanter numarasıyla kayıtlanmıştır. Ve bu fotoğrafın telif hakkı British Museum'da olduğu için onların izniyle bu kitabı alınmıştır diyor. 14. şekilde muhtemelen bu bir tabağın veya bir çanağın kırık bir parçası. Karkamış'tan çıkmaymış. Bu fotoğrafın telif hakkı British Museum'dadır. Onların izniyle yayınladık diyor.
Geldik 16. şekile. 16. şekildeki eser diyor Nimrod'dan çıkmadır. Boyu uzun, fil dişinden yapılma, Kuzey Suriye üslubunda yapılmış bir fiksistir diyor. British Museum'da muhafaza edilmektedir. 118.175 sayılı envanteri kayıtlıdır. Bu fotoğrafın telif hakkı da British Museum'dadır. Onların izniyle yayınlıyoruz bunu. Evet, bu kadar zannedersem kitabın görsel kısmı.